Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda kardeşime verdiğim ya da kardeşim için satın aldığım kitapları göstereceğim. Benim her alışveriş videomda olduğu gibi yine kronolojik bir sıra takip etmeyeceğim. Elime ne geliyorsa direkt ondan başlayacağım size de söylemeye ve göstermeye. İlk olarak elime Arsène Lupin'le alakalı kitaplar geldi. Genellikle Sherlock Holmes daha çok okunduğu için zannediyorum Arsène Lupin'in kitapları onlara nispeten biraz daha uygun fiyatlı oluyor. Benim kız kardeşim de Arsène Lupin'i çok sevdiği için onun kitaplarının birçok baskısını biriktirmeye gayret gösteriyordu. Onda olmayan birkaç tane kitap vardı bende olan ve ben de onun için buraya getirdim. Şöyle göstereyim. Kontes Cagliostro bir tanesi bu. Hiç okumadım Arsène Lupin'le alakalı bir şey bu arada. Diğerleri de yine bu şekilde seri olarak satılıyordu. Hatta tanesi 30 liraya falan denk gelmişti yanılmıyorsam eğer. Birisi 30 Mezarlı Ada, Mavi Gözlü Kız. Kapağı da mavi yapmışlar. Çok manidar olmuş. Sonuncusu da Müfettiş Barnett ya da Barnett. Artık her neyse. Daha sonra kendi alışveriş videomda da söylemiştim zaten. Ne zaman Kadıköy'e gitsek orada İş Bankası ve Kültür Yayınları'nın mağazasına uğruyoruz. Ve oradan da klasik kitaplar satın alıyoruz. Ben gittiğimde daha çok modern klasik satın almıştım. Eğer bilmeyenleriniz varsa kendi alışveriş videomu da buraya bir yerlere bırakırım. Oradan da bu ay neler satın aldığımı inceleyebilirsiniz. Kız kardeşim daha çok Hasan Ali Yücel klasiklerine çalıştı bu ay. Modern klasiklerden aldığı sadece Köpek Kalbi ve Dr. Jekyll'la Mr. Hyde var. Hatta onu da göstereyim bilmeyenleriniz için. İkisi de çok güzel kitaplar bu arada. Kısaca özet geçmem gerekirse Dr. Jekyll'la Mr. Hyde gerçekten çok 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 güzel bir kitap. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bununla alakalı bir sürü uyarlama film yapıldı. Hatta en yenilerinden birisi Tom Cruise'un oynadığı Mumya filmiydi. Orada da yine Dr. Jekyll ve Mr. Hyde'e göndermeler olduğunu görebilirsiniz. Kısaca bahsetmem gerekirse Dr. Jekyll arkadaşlarıyla oturduğu bir gün bir insanın içerisinde kötülüğün de var olabileceğine dair bir ne denir ona, bir şey atıyor ortaya, varsayımda bulunuyor. Ve insanlar da diyorlar ki hayır, bir insan ya iyidir ya da kötüdür, bunun ortası olmaz. Ve Dr. Jekyll da bunu kanıtlayacağını söyleyerek bir iksir diyelim, yani o zamanlar simya daha meşhur biliyorsunuz ki, bir şey yapıyor ve bunu içiyor. Geceleri kılık değiştiriyor. Yani geceleri tamamen farklı birine dönüşüyor. O da Edward Hyde. Hatta Otomatik Portakal'ın kitap yorumunda da bahsetmiştim. Yine videoyu böyle bir yerlere bırakıyorum. İngiliz edebiyatında da Amerikan edebiyatında da bu kelimelerle mesaj verme durumu çok yaygın kullanılan bir teknik. Bu da yine aynı şekilde işte İrlanda, İskoçya, İngiltere, zaten hepsini İngiliz edebiyatının altında inceleyebiliriz. Her ne kadar birbirlerinden farklı olsalar da genel bir tabloda İngiliz edebiyatı dersek Bu kitaptaki kelimeyle anlatılan mesaj da şu. İngilizce'de hide saklanmak demek biliyorsunuz ki. Karakterin soy isminin Edward Hyde olmasının sebebi yani içinde gizli, saklı kişi anlamına geliyor. Bu verdiği mesajlardan dolayı da hikayenin güzelliği açısından da mutlaka tavsiye edebileceğim, hatta ilklerde okuyabileceğiniz bir modern klasik. Bir diğeri de az önce göstermiştim. Mihail Bulgakov'un Köpek Kalbi isimli bu kitabı. Bunda da bir suçlunun testisleriydi galiba. Bir suçlunun er bezleriyle beynini bir köpeğe aktarıyorlar ve bu köpeğin nasıl bir şeye dönüştüğünü görüyorsunuz. Köpeğin adı Şarik'ti yanlış hatırlamıyorsam. Bu da yine çok çarpıcı bir öyküydü. Bunu da okuyabilirsiniz ama şöyle ki rahatsız edici unsurlar var mı? Var. Onu dikkate alarak okumanızı tavsiye ederim. Hasan Ali Yücel klasiklerine geçersek gördüğünüz gibi ben bir tane kendime aldım, bir tane de o kendisine aldı. Kanlı Düğün. Başka bir tanesi Genç Werther'in Acıları, Bir İdam Mahkumunun Son Günü ve İnsan Neyle Yaşar. Bunların hepsi zaten benim okuduğum kitaplar. Kız kardeşim de kendisine bunları almak istedi. Daha sonrasında büyük bir set var. Onu göstereceğim size şimdi. Okuyanlarınız var mı bilmiyorum ama Amazon bu Prime Day'lerden dolayı bazen kitaplarda indirim yapıyor. Ve yine kitaplarda yani toplu setlerde indirim yaptığı bir döneme denk getirmiştik. Ve bu seti 170 liraya satın almıştık. Zannediyorum kediye dönüşen bir kadından bahsediyor. Evet, Korkusuz Dişli ve Kedi diye bahsediyor. Instagram'da Hediyenin Kitapları isimli bir arkadaşım var benim. Ve orada daha öncesinde onun da ankete sunduğu bir setti bu. Bunu mu alayım yoksa şunu mu alayım tarzında. Ankete koyduğu diğer seti hatırlamıyorum ama birisi buydu. Biz de bunu satın aldığımız için ben de bunu tavsiye ettim. Ama bana şey dedi, bunda bir saçma sapan bir aşk üçgeni varmış tarzında bir yorum yaptı. O yüzden açıkçası biraz tedirginlik yaşıyorum. Çünkü çok da sevmediğim konular bunlar. Her neyse, hala daha devam ediyor bu setin avantajları. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Onun dışında Kerry Maniscalco'nun, Maniscalco değil mi? Evet. Kerry Maniscalco'nun Cehennemin Krallığı isimli, yani bu serinin son kitabı olan kitabı. Bundan kendime de aldım biliyorsunuz zaten. Bir diğeri kendisi de benim gibi dil öğrencisi olduğu için The Scarlet Letter. Aslında benden İngilizce bir kitap almamı istemişti. Ben de Kızıl Damga'yı satın aldım onun için. Bununla alakalı yorum Instagram sayfamda var. Instagram'ıma da zaten açıklamalar kutusundaki linkten ulaşabilirsiniz. Amerikan edebiyatına ait bir eser bu ve müthiş bir kitap. Kısaca özetlemem gerekirse şöyle söyleyebilirim. Hikayemizde Hester Prynne isminde bir kadın var ve bu kadın evli. İngiltere'de yaşıyor. Bu koloni dönemlerini biliyorsunuz eğer Amerikan kültürüyle, Amerikan edebiyatıyla alakalıysanız. Adam karısına diyor ki sen git benden önce Amerika'ya yerleş. Ben de senden sonra geleceğim buradaki işlerimi halledip. Kadın da tamam diyor ve gidip orada bir yere yerleşiyor.
Ve yerleştiği kasabanın papazıyla arasında bir ilişki yaşanıyor. Birbirlerine aşık oluyorlar, birlikte oluyorlar vesaire. Hester hamile kalıyor. Fakat papaz insanların ona göstereceği tepkilerden dolayı korktuğu için suçunu itiraf etmiyor ve suç tamamıyla Hester'in üzerine kalıyor. Hester de adamı sevdiği için hiçbir şey söylemiyor ve cezayı sadece Hester çekiyor. Cezası da şu şekilde: ömür boyu ölene kadar zinanın baş harfi olan, yani adultery kelimesinin baş harfi olan A harfini göğsünde, elbisenin üstünde taşıyacak. Kitap pek çok mesaj içeriyor tabii ki. Hester bu cezayı aldıktan sonra kocası Amerika'ya geliyor ve ona bunu kimin yaptırdığını zorla söyletiyor ve Hester itiraf etmek zorunda kalıyor. İtiraf ettikten sonra bu üçlünün arasında neler yaşanıyor bunları okuyoruz. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Oldukça mesajlar içeren, mesajlarla dolu bir kitaptı. Hatta hikayede mesela yanlış hatırlamıyorsam bir meteor düşmesi miydi, yıldız kayması mıydı? Öyle bir şey var mesela. Bunun bile anlamı var. Dolayısıyla bu kitabı okumaya karar verirseniz okuduktan sonra bir de hakkında makale okumanızı tavsiye ederim. Daha sonra benim kız kardeşim vampirleri çok sevdiği için ilk başta Alacakaranlık Edward'la başlamıştı tabii ki vampirleri sevmeye. Hangimiz Edward'la başlamadık ki zaten. Daha sonrasında Bram Stoker'ın Dracula'sını okumuştu Can Yayınları'ndan. Şimdi de yine Bram Stoker'ın bir kitabını gördük ve satın aldık. Bu yanılmıyorsam 30 lira falandı. Yani çok uygundu fiyatı. Dracula'nın Konuğu ve Diğer Tuhaf Öyküler diye bir kitap. Öykülerden oluşuyormuş. Ben içini hiç incelemedim. Eğer okumaya fırsat bulursam zaten yorum videosuyla karşınızda olurum. Son olarak benim evden onun için getirdiğim kitaplar vardı. Bunlardan birisi Atlas Altılısı. Kendime bunun ciltlisini satın aldığım için kağıt kapağı ona getirmek istedim. Aslında ben bunu satmayı düşünüyordum. Daha sonra o okumadığı için bana getirir misin, ben okumak istiyorum dedi. Buradan da yine söylemiş olalım Martı yayınlarına. Bunun ikincisini ne zaman çıkaracaksınız? Lütfen çıkartır mısınız? Teşekkürler. Son olarak Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası. Bu da elimdeki Carrie kitabını bitirdikten sonra okuyacağım kitap. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben bu kitaba başlamış olurum. İşte gördüğünüz gibi benim bu videoda bahsetmek istediğim kitaplar bu şekildeydi. Bunlarla alakalı kardeşimin kanalında da bir video var. Onu da buraya bir yerlere bırakırım. Oradan da fiyatlarını görürsünüz. Aynı zamanda kardeşimin kanalında görmüş olursunuz. Her videonun sonunda söylediğim gibi eğer içerik hoşunuza gittiyse videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.